Yeniden merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Arkadaşlar bugün sizlerle neydi lan bu oyunun adı? Evet arkadaşlar, oyun adını neyse arkadaşlar, neyse. Dur lan bir bakalım. Arkadaşlar ben videoyu durdurup bir bakıyorum. İçim rahat etmedi. CARGO SİMİLATOR 2021'miş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, CARGO SİMİLATOR 2021 oynuyoruz arkadaşlar bugün. Ne? Ben niye o kadar hızlı konuştum ya? Neyse arkadaşlar, boşverin. Arkadaşlar bugün Bingöl'den çıkıp İzmir'e gitmeyeceğiz tabii ki de. Şaka yaptım. İzmir'e gideceğiz ama arkadaşlar videomuz çok uzun olmayacağı için bu videomuz yani bu videoda en fazla Nevşehir'e ya da Aksaray'a kadar gidebiliriz. Bu Aksaray'dan Ümidiye selam. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Ekranımızı ayarlayalım oğlum. Ekran önemli. Hadi bakalım yola. Arabanın sesini bir dinleyelim arkadaşlar. Ben bir konuşmayayım. Açalım şu sesi. Araba iyi bağırıyor. Biraz konuşmayayım da şu arabanın sesini dinleyek. Scania'nın sesi galiba bu. Neyse arkadaşlar, onun azıcık sesini kısalım. Kıstık mı? Tabii ki de kıstık. Şimdi arkadaşlar magandalık yapacağız. Evet. Dur, ışıklarımızı açalım orada. İddiası uzunları açalım hadi. Önümden geçen kör olsun. Kör ol lan. Dedim arkadaşlar, magandalık yapacağız. Oho. Evet arkadaşlar, arabamızın değerini bilmiyoruz. Şaka yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan sonra dümdüz bir kamyon şoförü gibi davranın. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar magandalık yapmadan sürüyoruz. La yavaş git lan. Ya eski 2019'da korna daha güzeldi ya. Bu kornayı ben fazla beğenmedim. 2019'un da ananı satayım. 2019'da korna daha iyiydi ya. Bence. İlk başta verilen kornamız. Arkadaşlar ilk başta gittiğimiz için bu arabayı modifiye etmeyeceğim. Paramı biriktirdim. Ben bir sefer daha yaptım arkadaşlar. Nasıl diyeyim size arkadaşlar. 47 bin lira aldım. Şimdi oradaki yerden tomruk aldım arkadaşlar. 1900 kilometre mi neydi arkadaşlar? 15 ton yükümüz var. Hatta Solhan Urla'ya gidiyormuşuz arkadaşlar. Solhan'dan çıkıp Urla'ya gidiyoruz. Öyle diyeyim.
Ve 161 bin lira şey verecek bize para. Ve şu an 4, bak 1903 kilometremiz kaldı. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hani o şu an ben ok koyduğum yerde arkadaş ananı satayım. Arkadaşlar biri arıyor, bekle bir saniye. Tamam arkadaşlar geldim. Devam ki. Neyse şu uzunları kapatak ya. Normal bir sürücü olacaktık Allah'tan. Hadi gidelim kabin aydınlatmamızı açalım. Aydınlatmamızı açalım. Konuşamadım da. La yavaş geç yanımdan. Korktum. Burada niye motorlu yok? Niye? Niye motoru dışladınız? Niye? Ay senin Turkcell'ine de. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar okla gösterdiğim yerde arkadaşlar. Nasıl diyeyim size? Onların ne yani onlar şu an onların yani onlar gittikçe artınca mesela ne oluyor? Yorumlarda yazarsanız merak ediyorum. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Merak ediyorum ya. Gidelim. Ve arkadaşlar videoma like atıp kanalıma abone olursanız beni like edersiniz. Evet. Mükemmel konuştum. Beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Sonuçta biz de yani bir 100 abone olalım. Ay 100 diyorum ya, bir 20 olalım ya. Daha 14 aboneyiz ya. 14 aboneyiz ya. 14. Bir 20 olalım, 20. Direkt hayallere şey almıyorum, neydi? 100'ü. Direkt 1 milyon hayal ediyorum. 1 milyon alalım arkadaşlar. Yoksa deliririm. Delirdim. Delirdim. Aa, 1 milyon alalım. 1 milyon alalım. 1 milyon alalım. 1 milyon alalım. 1 milyon. Ananı satayım, adam geliyor. Tomruk. Düşmeyin tomruklar. Tomruk ne lan? Oraya ağaç odunu yazsanız. Ağaç odunu. Bakın arkadaşlar. Adam beni dönecek zannetti ama ben buraya geçtim. Neden? Çünkü dönmeyeceğim. Kaldırıma takmadık arabayı. Oo, çok mükemmel bir başarı ya. Dönelim çek. Dönelim çek. Deliririm bak, deliririm. Deliririm. 1 milyon olmazsak. Evet arkadaşlar, bir kamyoncu ne yapar mesela? Gaz yapar. Hemen gazı kökleyelim. Kökle gazı. Kökledik arkadaşlar gazı. Kaçı vuracak bakalım araba. Ya yeşil yan. Ya yeşil değilmiş zaten, kırmızı yanmış. Ya öf. Arkadaşlar. Şimdi ya amasöre bak. Adam ya adam. Amasör adam ya. Arkadaşlar şimdi 2 saat bunu bekle. Arkadaşlar ben bu oyunun bug'ını buldum. Kornaya basınca daha erken şey oluyor. Bekleyin şunu yapayım. Kornaya basınca daha erken açılıyor. Kırmızı ışık. Bastım.
Bakın. Hadi. Arkadaşlar ben bu yeşil ışık yanınca yandı bile. Ya tam dedim yandı lan. Ya dayı sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Sana hayırdır? Hayırdır oğlum sen. Lan dönsene. Çık lan kameradan. Çık lan kameradan. Dayı sana hayırdır. Hem bana çarpıyorsun hem de kornaya basıyorsun. Hayırdır? Çek lan sağa. Hadi önünü kırarım. Şımarma oğlum bak. Biz düz mü devam ediyorduk lan? Bilmiyorum ki. Dur bekleyin arkadaşlar. Bir bakalım hemen. İşe gir. Bakalım. Evet düz devam ediyormuşuz. Okus pokus. Ah. Koş. Selektör yapıyorum dayı gelmesene ya. Dayı gelme. Hokus pokus bir varız bir yokuz. Ah. Bakalım. Kaldırma takarsak ne olur arabayı? Part 1. Bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi sağa geçelim ve sinyalimizi verelim. Piu. Ama ben niye öyle geçtim sağa? Ne bileyim. Ya sola geçeceğim. Sana ya dayı çekil de geçeyim zahmet. Geçtim. Fokus pokus bir varız bir yokuz. Devam ki. Hepinizi geçeceğim oğlum. Topunuz gelin lan. 120'ye vurur mu bu araba? Meraklı. 120'yi vur lan. Dedi ve 140'ı buldu. İmkansız arkadaşlar. Bu araba 140'ı vurması imkansız. İmkansız. Bu araba 140'ı vurursa diğer Ford neydi lan o? Neyse boşverin. Hani o en pahalı Ford var ya arkadaşlar. Yani pahalı Ford'u. O demek ki 300'ü vurur. Bu 140'ı vurursa. Ford acaba kaç vurur? 200'ü vurur ama red. Net. Net. Red ne lan? Net. 200 beygir daha, ay 300 beygir daha fazla çünkü Ford. Ay Ford. Diğer Ford işte. Ya bu Ford değil arkadaşlar. Diğer Ford. Oyunun en pahalı Ford'u.
Ya çünkü 300 beygir daha fazlaydı. 300 beygir. Ya abicim 2 dakika şurada bir şey yapıyoruz hemen var ya. 2 dakika yola odaklanmıyoruz, hemen çarpıyoruz ya. Çarpacağım. Aranın diğer arabaya çarpacağım. Çarpmadım. Çarpamadım. Çarpamadım. Şuna çarpacağım. Çarpamadım. Neyse çarpmıyorum. Neyse ters şeritten gidelim arkadaşlar. Ve makas atalım. Gel lan. Ya abicim ben niye makas atamadım ya? Türklerine başlarım ama. Annen. Hep arkadaşlar. Kurtardık. Vites değiştir. Oğlum şunu. Otomatik alacağım lan. Var mı? Otomatik lan. Otomatik lan. Otomatik oğlum, otomatik. Bekleyin. Otomatik oğlum. Otomatik. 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 Gir kardeşim. Çekiciyi kurtar. O ne lan? Neyse. Bir oto. Hayır oto değil lan. Oto değil lan. Oto değil manuel. Trafik orta. Orta olsun zaten. Ya da yoğun olsun lan. Hadi. Geldim arkadaşlar. Evet. Tunceli'ye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, manuel vites kullanıyoruz. Gördünüz mü? Bak direkt 10, 11, 12. 12 attım arkadaşlar. Kalkar mı? Kalkmıyor. Kalkıyor arkadaşlar. Kalkıyor. Zorlayalım arkadaşlar arabayı. 9 9 bir varız, bir yokuz, bir yokuz, bir varız. Ben onu öyle diyorum arkadaşlar. Ya 4'te yokuş mu çıkılır lan? Tırla hem de. Hararet, hararet yapar, hararet. İlla tıra hararet yaptıracağınız he. 6'yı yaptım. Hadi gidelim. Oğlum bu kadar fazla vites yok ki kamyonda. Arabada bile yok. Neyse.
Lan o ne biçim duruş lan? Aynı fren yapıyor hıyar ya. Hadi 120'yi var, 120'yi vuracağız. Hadi. Vuramıyoruz arkadaşlar. Hadi. Vuruyoruz arkadaşlar. Hadi. Sakın vites geçici yapma oğlum. Ben döverim vites geçici yaparsan. Ya 9. vitesten fazla çıkmıyor ki bu araba. 13'e kadar var bir de. Demek ki Ford. Hani o 400 beygirlik olan, 440 beygirlik olan Ford için yapmışlar. O 13. Vitesi. Ya ne girdim ya? Ya adam ya adam. Ford'la nasıl giriş ya bu? Arkadaşlar demek ki 9. vitesten çıkmıyor bu Ford Cargo. Gerçek adı Cargo ama oyundaki adını bilmiyorum. Hokus pokus bir varız pokus. İnşallah tam olarak 161 bin lira verirler. Normalde benim alacağım miktar arkadaşlar önceki seferimde 57 binde bir sürü kaza falan yaptığım için of direkt 47 bine düştü. Yok arkadaşlar bu oyunda saçma olan şey ne? Arkadaşlar hani gerçek hayatta benzin paralarını hani şirketler verir ya kamyonların. Ama burada kendin ödüyorsun. Direkt yani yakıtını. Benim doğru lan şirketin başkanı benim. Ben niye? Neyse arkadaşlar. Şirket. Bakın arkadaşlar. Nereye girdim? Görüyor musunuz? Şimdi hemen ananı satayım. Vites düşür oğlum. <laughs> At vitesi geri. Ayar. Arabanın frenleyişi gördünüz mü arkadaşlar? Öl öl öl. Of. Arkadaşlar ben bir benzin alıp geleyim şuradan ya. Vitesi düşür gerizekalı. Düşür. Neyse. Düşür lan. Malafat düşür. Hokus pokus bir varız bir yokuz. Çekil abi döneceğim abi. Çekil. Dönebilir miyim? Dur azıcık geri vitese tak. Azıcık geri gel. Kimse var mı hocam? Tamam yok. Dönebiliriz. Evet dorseyi takmayalım. Döndük mü? Döndük. Evet arkadaşlar ben benzin alıp geliyorum. Yoksa bu iş çok zahmetli. Ananı satayım ben nereye gidiyorum? Çok zahmetli arkadaşlar bu iş, bekleyin. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Tam 1615 lira 2 kuruş tuttu arkadaşlar. Ödeyelim. Mükemmel ödedik ya. Mükemmel ya. Mükemmel mükemmel. Hadi gidelim. Reklam. Geldik. Reklam vardı. Oraya büyük bir ihtimalle sansür koyarım.
Dayı kafamı çeviremiyorum. Tamam. Yok tamam. Geçiyorum hocam. Geçtim. Gelmeyin vallahi döverim. Dayı dorse adam var mı yanımda? Dayı dorseyi takacağım sana. Ya biliyorum dorseyi takacağım illa ona. Ya abi öyle bir yerde durulur mu? Az geri git bari ya. Ya bak illa bana birine toz. Ya dayı çekilsene. La siz azıcık geri gidin mallar. La çekilin de geçeyim. Durun arkadaşlar. Ya abicim çekilin de geçeyim ya. Ya var ya geçeceğim lan. Hepinize çarpacağım. Hele o dayıya çarpacağım. Yeşilli var ya yeşilli. Geri zekalı. Geri zekalı. Hadi bok yediniz siz şimdi. Daha oradan çıkamazsınız. Ben kardeşim daha karışmam bu işe. Siz orada ne haliniz varsa görün. Ben giderim valla. Oh. Ya abi araba çıkmıyor ya. Hayvanın karnı da tok da çıkmıyor işte. Çıkmıyor ki. Çıkmıyor, çek. Uf. Arkadaşlar uzun yol yapmak böyle bir şey. Ford'la. Çok kötü. Aksaray'a ulaşırdık diyoruz. Hala şu an Elazığ'dayız. Mal trafik yüzünden. Okus pokus. Aa, aa. Ya arkadaşım niye oraya düşüyorsun be kamyon? Çarpayım mı lan? Ananı satayım. Ya mal ya o bana çarptı hocam. Niye frenlemiyor? Fokus fokus. Hayır. Hayır. Ya ben ne biçim bir şoförüm ya. Mükemmelim ya. Mükemmel ya. Kendimle gurur duyuyorum ya. Fokus fokus bir dokuz. Hoppa. Attık 5'e kardeşim gidiyoruz. Ama 5'te bu kadar yavaş gitmemiz gerekmiyor ki. 5 ise benim bildiğim 100, 120, 130, 100'e çıkmamız gerekiyor. Ama biz 60'a gidiyoruz 5'te. Ne garip bir şey lan. Neyse arkadaşlar bu oyun değil mi? Oyun. Oyun.
Ya abicim bak 7'ye geldik hala 8. çekiciniz azar aldı. Ya hasarına başlayacağım ama arkadaşlar. Ben şunu yapıp geliyorum ya. Gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öyle bir saçma bir yoldayım ki arkadaşlar. Sola dön diyor ama gördüğünüz gibi karşıda yer yok. Nasıl döneceğiz? Kaldırımın üstüne çıkarak. Görüyorsunuz ya. Ne hallere düştük. Kaldırımın üzerine çıkarak çıkıyoruz ya. Hayır, ben sol şeride atarım kendime. Genelde yok. Ananı satayım. Fazla dedim hocam. Hocam fazla gitti hocam. Hocam ben arkadaşlar ben az bir şey böyle ilerledim videoyu açmadan. Tamircimizi de yaptık. Tamircimizi hallettik. Tam 200 kilometre yol gitmişiz arkadaşlar. 200 kilometre. Az değil lan, bayağı gitmişiz. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda bu sefer Aksaray'a gideriz ve Ümidi'ye uğrarız. Evet, uğrayabilirsek tabii. Nereden bulacaksak. Tunceli'ye gelmiş bulunmaktayız hocam. Burası Tunceli. Burası Tunceli. Vay anana. 5'te gidiyoruz arkadaşlar ve 56'dayız şu an. 56'da gitmek biraz garip 5. viteste. Oyuna göre garip. Biraz gerçekçiye benzeseniz hocam. Ben 5. viteste güzel çıkarım valla. Çıkarım. O bensem çıkarım. Hokus pokus bir yokus bir var. Hokus pokus. Ya, mük sürüyorum ya. Ne biçim kurtardım ama ya. Ya arkadaşlar benim tırcı olmam gerekiyor ya yoksa. Düşünmem lazım. Sağa döndüm hocam, tamam yeter. Konuşma. Konuşma lan. Gel sen. Gel sen. Geldim arkadaşlar. Reklam çıktı. Reklam çıkınca ne yapıyoruz? Tabii ki de bir videoyu durduruyoruz. Bildiniz. Hokus pokus bir varız bir yokuz bir yokuz bir varız diyorum arkadaşlar. Biliyor musunuz ya? Ananan. Ya 7. viteste nasıl 78'deyiz ya hala? Kardeşim ya. Arkadaşlar benim tırcı olmam gerekiyor ya söylediğim gibi. Gördünüz değil mi? Ne biçim döndüm virajı ya. Bak durun arkadaşlar, bak size viraj döneyim mi? Woohoo! Bakın viraj nasıl dönür. Tırla. Hiç yavaşlamazsınız. Sonra yavaş yavaş direksiyon çevirirsiniz. Ve bir güzelce şuraya.
Sonra buraya şöyle tamam. Nereden gidiyoruz? Ha, tamam tek yolmuş. Tamam hocam. Tamam. Dönüş yokmuş. Dönüş var zannettim. Dön dön. Karınca var lan yanında. Yürü lan. Ha bana geldi üfleyince. Geri zekalı. Hocam şurada bir video da çektim önünüze. Ananı satayım, ben niye 8'de çıkıyorum? At 1'e. Lan niye R? 1. Fokus fokus. Yokus vermez yokus. Lan çıkmıyor, çekmiyor. Çekmiyor araba, çekmiyor, çekmiyor. Arkadaşlar yeni arabam almamı isteyenler artı bir like. Like bekliyorum. Of. Şu arabayı aldıktan sonra daha güçlü bir araba alayım. Sonra o arabayla devam edeyim ya. Bu arabayla abi olmuyor. Arkadaşlar bu parayla bir dahaki bölüm araba alıyoruz. Kazandığımız yani. Yani bir dahaki bölüm büyük bir ihtimalle bitiririz. Bitiremezsek de canımız sağ olsun. Arkadaşlar ben biraz videoyu durdurayım arkadaşlar. Biraz yol gidelim, yoksa bu yol böyle bitmez arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Ananı satayım. Evet arkadaşlar. Müzik dinliyorum. Yolda arkadaşlar boş boş gitmemek için müzik dinliyorum. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Malatya'ya geldik arkadaşlar ve tam 1560 kilometre geldik arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Siz de en son geldiğimizde 1600 ya da 1700'lerde bir şeydi arkadaşlar. Şimdi 1500 yap. Şimdi devam ki. Devam ki. Ümidi'yi görecek miyiz acaba, meraklı. Ya bu videoda ya da bir dahaki videoda Ümidi'yi göreceğiz arkadaşlar. Kesin. Net veriyorum. Net pozisyon.
Düz devam et.
Ya hocam bir yan be yeşil ya. Ya gözün yani yan bir ya. Yap ya. Devam ki. Devam ki. Devam. Devam ki. Reklam bitti arkadaşlar. Ya senin reklamına he. Devam ki. Oyun 50 tane reklam verdi. Hepsi de boş reklam. Dolu reklam yok hocam. Hocam dolu reklam dolu diye bağırsalar izlerim ama boş reklam. Hepsi. Biri değil, hepsi. Hepsi. Biri değil. Asla biri değil. Hepsi boş. Dur. 3. vites 4.
Videonun başlığı. 500 kilometre gittik. Wow. 500'den fazla gittik lan. Ya 590 ya da 500. Tam 500 galiba. Tam 500 kilometre gittik. İyi kilometre. Evet, Aksaray'da Ümidi'yi göreceğiz. Ümidi'yi göreceğiz. Aa, o bir dahaki videoda. Of, sıkıldım. Sıkıldım derken boş boş gidiyoruz arkadaşlar yolu. Müzik de açamıyoruz. Telif yeriz. Neyse arkadaşlar, şu ileride bitirelim videomuzu ve montaja geçeyim ben de. Montaja 2 saat arkadaşlar. Bakmayın öyle. Şu dönüşte bitirek ya. Daha montaj yapacağım lan. Buna. Düşünün arkadaşlar. Ne kadar zamanım var. Düşünmek bile istemiyorsunuz değil mi? İstemeyin çünkü. İstemek güzel bir şey mi? Dur hemen şurada durak. Hadi bak bana çarpmayın he. Dur, sıfır ananı satayım. Dorseyi taktık. Neyse takarak bitirelim. Dörtlümüzü yakalım oğlum. Tamam. Evet arkadaşlar, Kargo Simülatör Türkiye'nin lan. Neyse boşverin. Kargo Simülatör diyelim. 2021'in devamını istiyorsanız bu videoyu tam ya istediğiniz kadar like atın. Ama 5 like gelsin bak. Hiçbir şey istemiyorum. 5 like, 5, 5. Hiçbir şey istemiyorum. 5. Neyse 5 like gelmese de çekeriz ya. Değil mi? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Videoma like atıp kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi görüşürüz.